İsrail-İran savaşından iki şey öğrendik. Bir, İsrail sanıldığı kadar güçlü değilmiş. İki, İran'da sanıldığı kadar güçsüz değilmiş. Sadece birkaç günde iki tarafta birbirine büyük zayiat verdirdi. Fakat bu savaşın en büyük mağduru A K P. Normalde İran'ın İsrail'e karşı beklentilerin üstündeki başarısına çılgınlar gibi sevinmeleri gerekirken akıllarına mezhep konusu geliyor ve tam sevinemiyorlar. Siyasi rant için kullanabilecekleri mükemmel bir malzemeyi mezhep farkından dolayı tam istedikleri gibi kullanamıyorlar. Bazen bir şeyin hiç olmaması o şeyin mükemmele yakın olmasından daha iyidir. Çünkü o şey hiç olmazsa çok üzülmezsiniz. Ama mükemmele yakın olursa ah ulan bir de Sünni olsalar ne süper olurdu diye içiniz içinizi yer. Bir de bunlar Suriye'yi fethettik diye haftalarca kafa silktiler ya. İsrail savaş uçakları şu anda en güvenli yer olarak gördükleri için Suriye hava sahasında yakıt ikmali yapıyor. Gördüğünüz gibi siyasal İslam kötü bir şey. Fakat mezhepçi siyasal İslam ondan da kötü.